Sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, günaydın. Evet. Ne yapıyoruz? Yine bir hazırlık var. <laughs> Tekirdağ'a doğru gidiyorum zaten. Bir önceki videoda söylemiştim. Bu arada ekipmanlarımı bir kısmı yenilendi. Malum dönüş sebeplerinden bir tanesi de oydu. Çantam, çadır, yani çantalarım, çadırlarım falan parçalanmıştı. Haliyle yola devam etmek için ekipman yenilenmesi gerekiyordu. Bir kısmını, bir kısmı yenilendi diyelim. Öyle yeni çantalar var, yeni çadır var. Gittiğimiz yerde artık bunları da göreceğiz. Şimdi ben motoru yükleyeceğim. Umay'ı götürmeyeceğim. Umay Efe bakacak. Ondan sonra zaten iki gün ya da üç gün sonra bir aksilik olmazsa geri döneceğim. Bu süreçleri size göstermeye çalışacağım. O zaman hadi gidelim. Ne diyorsun, anlat bakalım he. Bineceğim şimdi. Geleceğim mi sen de? Tamam. Sana da yer var nasıl olsa, bu sefer fazla eşya almadım yanıma. Ne yaptın? Aa, oldu mu? O artık, o artık karıncalar yiyecek onu. Tamam mı? Evet <laughs> dostlar, bu arada yeni ekipmanları da yükledim. Vallahi boş geldi ya motor. Ön tarafta çanta yok. Arka tarafta sadece bunlar var. Gerisi şey koltuk altı ve bagajda. Yani tek parça halinde gidebileceğim. Öteki türlü de tek parça gidiyordum ama biraz daha meşakkatli oluyordu işte. Özellikle öne aldığım iki çanta. Bir de arkada Umay'ın olması ha, zorluyordu. Şimdi iki günlük bir tur olacağı için Umay'ı götürmeyeceğim. Umay kalsın burada. Hatta şey yapalım. Gidelim Umay'ı tuvalete çıkartalım. Aşkım, hadi tuvalete gidelim mi kızım? He? Tuvaletin geldi mi? Ne güzel kızım. Ben gideceğim. İki gün sonra geleceğim. Üzülmek yok, tamam mı? Hadi. Dur gidelim. <laughs> Benim güzel kızım benim. Benim güzel kızım. Efe seni gezdirecek, akşamları sahile çıkartacak, tamam mı? Tamam mı aşkım? Bak bakalım bana. Hı. Güzel kızım benim. Hadi tuvalete gidelim gelelim. Sonra senin mamanın suyunu tamamlayayım. Gerisi artık Efe'de. Evet dostlar, şimdi ben nereye gidiyorum ilk önce? Mudanya'ya gidiyorum. Bir önceki videoda şurada gözükebiliyorum ama karşıdan sisten, yani Körfez'in sağ tarafını dolaştık. Şimdi Körfez'in işte diğer yamacından gidiyorum. Yani bir gün arayla bütün Körfez'i şöyle boydan boya turlamış oldum. Gezdirmeye çalıştım elimden geldiğince. Bu yolu da çekeyim mi, aksiyon kamerayı çekmeyeyim mi? Benzer manzaralar.
Yani aynı denize bakıyor. Neyse, bugün biraz acelem var. Ben durumdan bahsedeyim. Şimdi ben ilk önce kime gidiyorum? Bir yaşamın değerli <laughs> takipçisi olup aslında daha sonra bir yaşama evrilen, beni sadece sesimden tanıyıp birlikte derin bağlar kurabildiğimiz, ben onun yüzünü görmeden, sesini duymadan manevi olarak derinden bağlandığımız manevi <laughs> annem diyebildiğim Bahar annemin yanına gidiyorum. Kahvaltı edeceğiz. Kendisi Mudanya'ya geldi, hoş geldi, sefa getirdi. Yani çok enteresan hisler bunlar dostlar. Yani birçoğunuzla evet böyle yorumlarda çok derin bağlar kuruyorum. Bana oğlum diyorsunuz. Yani bunu diyebilmek hakikaten, yani ya da bunu hissettirebilmek mi diyeyim bilmiyorum. Kelimeler kifayetsiz kalıyor ya. Yani varlığınız için çok teşekkür ederim. Manevi desteğinizi her an üzerimde hissediyorum. Bu çok güzel bir şey. Zaten sizin bu yaklaşımınız benim gerçekten ne yapmak istiyor oluşumu anlayabilişiniz bana ekstra güç kuvvet veriyor. Bu arada işte sessiz olarak takip eden, yorum yapmayan da aslında birçok gönül bağı kurduğumuz dostumuz olduğunu ben hani dışarıda karşılaştıkça görüyorum bizzat. Dediğim gibi hepiniz iyi ki varsınız dostlarım. İyi ki bir yaşam ailesiyiz. Seviliyorsunuz. Önümüzdeki zamanlarda doğadaki tüm yaşamlar için hep birlikte büyük işler yapacağız. E hadi o zaman Bahar anacığımı bekletmeyelim. Gidelim yanına bir, bir an önce bir tanışalım. Biraz sohbet edelim. Daha sonra işte Tekirdağ'a doğru yola çıkacağım. Daha yolum uzun. Gün uzun. Yapacak çok iş var. Hadi gidelim. Hop. Nasıl buraya geldik dostlar? Az önce neredeydik? Şimdi neredeyim? Edirne'deyim, Keşan'da. Yani Keşan'a yakın bir yerlerde. Bazı işlerim vardı, o yüzden geldim buraya. Arada da çok hareket olduğu için bazı kısımları göstermeye fırsat olmuyor. Bazı kısımları anlatmak istesem de anlatamıyorum. Ama bir kısımda bir takipçimiz var, Arslan Bey. Tamirhane diye de YouTube kanalı var. Buradan selamlar olsun ona da. Bir farkındalık oluşturdu bende. İyi de yaptı. Teşekkür ediyorum tekrar kendisine. Şimdi Köyden ayrıldıktan sonra sanki dedi hani köydekilerle bütün iletişimini kesmişsin gibi oldu. Bunları işte hani yansıtmadığın için tutarsız gibi gözüküyorsun hani ya da öyle algılanıyor falan dedi. Haklı, evet. Ama neden böyle oldu? Yani bazı şeyleri göstermiyorum ya da söylemiyorum. Aslında olay şuradan çıktı. Yine başka bir takipçimiz işte sürekli motor arıza yapıyordu, yok bilmem ne falan da gibisinden hani <clears throat> hani kısacası bizim derdimiz başımızdan aşkın, sanki senin derdinle mi uğraşacağız gibisine getirdi. Sonra onu da düşündüm, yani haklı olabilir dedim. Ya ama sonra da baktım ki yani burada ben kendi yaşamımı ve etki ettiğim, temas ettiğim yaşamları göstermeye çalışıyorum. Şimdi kendi yaşamımı anlatırken ki bazı dönemler benim hakikaten çok sıkıntılı geçiyor. E, çıkardığım zaman arada koskocaman bir boşluk oluyor. E, bu sefer olay amacından bence sapmış oluyor. Köydekilerle konuşmuyor musun şeyine gelince her gün konuşuyoruz neredeyse. Yani her gün, iki günde bir mutlaka konuşuyoruz. Bugün Tolga'yla, dün Mustafa'yla, ondan önceki gün Serhat abiyle görüştüm. İşte Mehmet amcayla, Sultan teyzeyle, Gülseren teyze, Necati abi, hepsiyle ayrı ayrı görüşüyorum yani. Bazen iki gün, bazen bir hafta. Hani değişiyor ama sürekli iletişim halindeyiz. Orada Emrah'la da görüşüyoruz. Emrah'a da <laughs> selamlar olsun. Daha bugün konuştum onunla da. Yani velhasıl kelam dostlar, hem bir yandan sizin önerinize kulak asmak istiyorum. E, asarken bazen işte kendi çizgimden çıkmış oluyorum aslında. Hani bazıları diyor işte şeyden yolundan saptın gibi de, yani bu benim ana hedefimden hiçbir zaman sapma söz konusu değil. Ben buradaysam bile hani şu an denize karşı oturuyorum ama arka planda ne olaylar gelişiyor, neler oluyor. E tabi bunların hepsini anlatmamı beklememelisiniz. Çünkü her şey anlatılmaz. <laughs> Kısaca öyle söyleyebilirim. Ama şunu bilmelisiniz. Yani ben bir adım atıyorsam size güzel taraflarını gösteriyorum varlık olarak. Tabi arada olumsuz tarafları da aktarmak zorundayım. Ama onun haricinde dediğim gibi hedeflerim, ideallerim uğruna birçok bağlantı kuruyorum. Birçok adım atıyorum. Birçok şey yapıyorum. Bu böyle kafalardaki bazı karışıklıklara belki cevap olmuştur. Bunun yanı sıra bir Kurban Bayramımızı kutlamak istedim. Video çektim. Yani Kurban Bayramı kutlama videosu ama bazı <laughs> yorumlar geldi. Hani sanki ben Kurban Bayramı'na karşıymışım. Karşı olsam bir kere niye hani video çekeyim, kutlayayım? Yani iş oradan saçmalaşıyor ama bir yerden işte lütfen bak şunu yapmayın. Olayın tamamına, bütününe odaklanın.
Hani aradan bir tane kelimeyi cımbızlayayım. Orada şey diyorum. Muhtemelen ona takıldı herkes. İşte başka yaşamlara yardım etmekse amaç, hani başka yaşamın canını almadan da yapılabilir. Yani Kurban Bayramı haricinde bahsediyorum. Hani yılın üç yüz altmış beş günü yardım edelim, destek olalım. Bütün yaşamlara, sadece insanlara değil, hayvanlara da. Ya da bitkilere, ağaçlara vesaire. Çünkü hepimiz bu ekosistemin birer parçasıyız. Birbirimize destek olmalıyız. Dedim, o, o, o da yanlış anlaşıldı muhtemelen. Yani bu ara alınganlık mı var? Ben mi baş, <laughs> yanlış anlatıyorum bazı şeyleri bilmiyorum. Son dönemlerde söylediğim çoğu şey, yaptığım çoğu şey bazı kesimlere amiyane tabiriyle batıyor. Neyse. Zaten bizim amacımız nedir? Ortada dengeli olabilen yaşamlara temas etmek. Hani çok uç tarafta hani keşke oralara ulaşmasa. Yani herkes bir şeyi böyle sanki tek doğru oymuşçasına e, savunmasa. Çünkü tek doğru tek yanlış diye bir şey yok. Yani iki kere ikinin bile kesinliği yok. Kime göre, neye göre? Yani bizim dünya şartlarına göre kullanılmış bir birim. Ya ama uzaya, evrene açıldığınız zaman iki kere ikinin de hükmü kalmıyor. O yüzden hani kesin, net, doğru, salt doğru diye bir şey yok. O yüzden hani tamam do- inandığımız doğrular var elbet, hepimizin var. Ama yanlış olabilme ihtimallerini de her zaman düşünmeliyiz. Ve o doğru, yani kendimizce doğru olan şeyi savunurken işte diyorum ya hani <coughs> uç noktalara, çok aşırılara kaçmamakta yarar var. Heh, ne oldu şimdi <laughs> dostlar? Ben <laughs> az önce neredeydim? İşte Mudanya tarafındaydım. Bahar anacığım işte geldi, onunla buluştuk. Video çekmek istedim ama işte utanırım dedi. Tamam dedim. Rahatsız et, yani rahatsız olmasını istedim. Çok güzel oturduk, karşılıklı sohbet muhabbet ettik. Kahvaltı yaptık. Ya sağ olsun bana hiç <laughs> adını bile bilmediğim bir ülkede adıma su kuyusu açtırdı. Yani adımla alınan bir su kuyusu var dünyanın bir yerinde ve insanlar, çocuklar, işte yaşamlar oradan su içiyor. Yani böyle ince düşünceli işte hani takipçilikten artık bir yaşama evrilmiş <laughs> hani dost, anne ki birçoğunuz da beni evladınız olarak görüyorsunuz, oğlum diyorsunuz. Hepinize binlerce kez teşekkür ederim tekrar. Hani kimilerinize böyle bu denli derin duygular hissettirebiliyorken kimilerinden de nefretini kazanıyor <laughs> biliyor olmam yani çok enteresan bir tezat. Gerçi hayatım hep bu iki uç noktanın tam ortasında olarak geçti. Ya seven çok seviyor, sevmeyen nefret ediyor.
Halbuki o nefret edenler de işte bir anlatmak istediklerimin altyapısına, manasına inmeye çalışsalar, ön yargılarından kurtulup ya da işte ego, kibir, kıskançlık belki gibi duygularından kurtulup temelini anlamaya çalışsalar, el birliğiyle neler yaparız? Yani neler yaparız? Ne güzel şeyler olur. Ama işte o, o öyle de olacak. Diğer türlü de olacak. Ben her zaman arada işte dengeyi kurmaya çalışacağım. Zaten ne diyoruz amaç? Denge ve adalet sağlamak. Sonra heh, var anneden çıktım yanından işte Edirne'ye, Çan, şeyde, e, neresiydi orası? Ya işte Çanakkale'den feribotla işte Gelibolu'ya geçtim. Oradan oraya işte Edirne Keşan tarafına geldim. Yağmur başladı. Ondan <laughs> sonra yine ıslandık, bir olaylar oldu. Motorla, motordu bu arada aşağıda. Şurada göstereyim. Çamura battık çıktık yani. <laughs> Siz videolarda bir on on beş dakika görüyorsunuz. Özetin özetinin özetini belki biliyorsunuz. İşte bu yüzden hani bu bilgiyle olayın tamamını çözebilmeniz çok şey değil, kolay değil. Anca belki tahminlerde bulunabilirsiniz. Elimden geldiğince işte anlatabileceğim kadarını anlatıyorum. He, ne zaman gerçek manası anlaşılacak bunların? İşte ben o bahsettiğim bazı, yani üstü kapalı bahsettiğim bazı hedeflere ulaştığımda, bir değişim dönüşüm gerçekleştirdiğimde <clears throat> bu videolar o zaman anlam kazanacak. Ve birçok insana ışık tutacağını, moral motivasyon sağlayacağına eminim. Çünkü işte görüyorsunuz hayatımın zorluklarının bir bölümünde olsa, işte imkansızlıklardan çıkartmaya çalıştığım imkanları vesaire. Daha büyük çapta böyle elle tutulur, büyük sayılabilecek başarılar sağladığımda, işte dediğim gibi bu durumlar daha iyi anlaşılacak. Ha, bu arada dostlar çadırı değiştirdim. Şöyle göstereyim. He, şeyi anlatacaktım. Memlekete de gerçekten neden döndüm? E şimdi bunu bile insanlar tutarsızlık ya da hemen kötüye yormaya çalışıyorlar. İşte bir yerde tutunamıyorsun. Ya birincisi ben <laughs> ne zaman dedim bir yere gideyim asalak gibi yapışayım orada kalayım diye. Köye de gittiğim ilk günden ayrılacağımı söyledim. Emrah'ın oraya gittiğimde de işte üç gün beş gün sonra ayrılacağım, bunları söylememe rağmen ya vatandaşlar izlemiyor ya da işte izlediklerini yanlış yorumluyorlar ya da kötü niyetli, art niyetli yorumluyorlar.
Ben bir yere gelirim, katabileceğimi katarım, ya alabileceğimi alırım. Bu alabileceğini almak derken işte ne imkan varsa kendim hani elde etmeye çalışırım. Kimsenin vermesini bir şeyini beklemem. Gerekli bağlantılarımı kurarım. Yeni yaşamlara tanışırım. Bir sonraki yere geçerim. Yani burada yüz elli tane video var. Hep böyle olmuştur. Buna rağmen yok orada tutunamıyorsun, yok istikrarsızsın. Zaten hani kime göre neye göre? Ya bunlar art niyetli yorumlar. Cevap vermeyeyim istiyorum. Bunlara prim vermek istemiyorum ama şimdi o yorumu görüp başkaları da etkileniyor olabilir. O iyi dostlarımıza ithafen bunları söylüyorum. Benim hayatım evet oradan oraya geçecek. Benim sabit yaşama gibi bir amacım da yok, isteğim de yok. Artı dedim ya hedeflerime ters. O yapmayı planladığım şeyleri yapabilmek için dediğim gibi sürekli yeni şeyler tecrübe edebiliyor olmam lazım. Ve bunları da yaparken hani şunu da unutmamak lazım. Şimdi ilk başta kendi akıl sağlığımı korumam lazım. Odaklanmam, araştırmam, detaylı düşünmem lazım. Bunu da en iyi o hissettiğim yerlerde yapmalıyım. Doğru mudur? O yüzden denizde, dağda vesaire ağırlıklı geziyorum. Tabii bu sadece bir ayağı, bir kısmı. Onun haricinde zaten bir bölgeye giriyorsam orada işte e, tanışacağım kişiler vardır. Ya da işte bazı vesileler oluşuyordur. O yüzden giriyorumdur. Onların hepsi işte geleceğe yatırım. Yine bazı vatandaşlar diyor ki işte e, olmuyor bu ya, bu kadar <laughs> büyük şeyler ha deyince olur mu? Şimdi ufak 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 ben on yıl sonrası daha önceki işte videolarda bak, gerçi izleyenler eski videoları ve hani ön yargısız olarak yaklaşanlar vermek istediğim mesajları o kadar güzel alıyorlar, o kadar güzel geri dönüşler alıyorum ki. Ne diyorum, tamam İsmail hani sen doğru gidiyorsun. Vermek istediğim mesajlar anlaşılıyor. Ama kimileri de işte bir video izliyor. O, onun içinden de iki kelimeyi alıyor. Hadi onun üzerinden yüklenmeye çalışıyor. Yani bununla ilgili çok ağır sözler söyleyesim geliyor. Çünkü bu yani neyse demeyeceğim. Hadi bozmayacağım ağzımı. Ay, yani velhasıl kelam iyi yaşamlar, güzel yaşamlar. Hepinize selam olsun. Gerek yorumlarda destek olanlara, gerek işte sessiz olarak seyredip sadece beğenisini atan dostlarımıza. Hepinize çok teşekkürler.
Benim mücadelem ayrıca işte bu kötü niyetli yaşamlara karşı zaten. Bir gün topyekün hepsine bir güzellik yapacağım. Tek tek uğraşmamayı tercih ediyorum o yüzden. Çünkü bu zamana kadar işte birebir uğraştığın bir adam kötüyse yani düzelmiyor. Yani kendi çok yakın örneklerinden biliyorum. Yıllarca fedakarlık yap, iyilik yap vesaire. Bazıları ondan anlamıyor. O yüzden herkese de bir ömür ayrılmaz dünyayı düzeltmek için. Toptan bazı çözümler getirilmesi gerekiyor. Zamanla olacağına inanıyorum. <coughs> Oo, bayağı konuşmuşuz zaten. Bu kendi başına bir bölüm gibi olmuş. Ya şey söyleyecektim bak yine kaynadı arada ya. Neden geri döndüm? Ekipmanlarım da... Ya şimdi babam bir. Neden geri döndüm? Birincisi, babamın gözleri komple kapandı. İki, ekipmanlarım parçalandı artık. Çadır, çanta vesaire. Yani taşınamayacak hale geldiler. Ne üç, işte motorun sürekli arıza çıkartması maddi olarak beni çok yordu. Hani daha sonraki gezilerimi finanse edeceğim paralar işte yedi. Haliyle bir toparlanma sürecine ihtiyacım var. E bunu da niye evimde geçirmeyeyim? Ya bunu bile saçma sapan oranlar var. Neyse. Takılmayacaktım ama işte takılıyorum bazen. Yani takıldığım kısmını da söyledim. Yani başka iyi düşünen güzel dostlarımızın aklına yanlış düşünceler gelmesin. İşte o fitne sokmaktır aslında bu. Pislik sokmaktır. Ondan diyorum ya çok ağır konuşasım var normalde. Onlar için yapıyorum bu açıklamayı. Neyse dostlar. Bir sonraki <laughs> videoya kadar görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.